Kahraman Türk kadını tarih sahnesinde pek çok kez boy göstermiş, kahramanlıklarıyla göz doldurmuştur. Tarih kahraman Türk kadınını bir kez daha zorlu bir görev için sahneye davet ettiğinde Anadolu toprakları işgale uğramış, memleketin dört bir yanı yangın yerine dönmüştü. 1877 yılında başlayan 93 Harbi olarak hafızalarda yer edinmiş Osmanlı-Rus Savaşı, Türk milletinin ateşle imtihanına ve savaşın en acı yüzünü yaşamasına sebep olmuştu. Bugün vefatının 68. yıl dönümünde anacağımız 93 Harbi'nde Rus işgaline karşı Erzurum'daki milli direnişin simgesi haline gelmiş kahraman Türk kadını kim sizce? Osmanlı topraklarını ele geçirmeyi hedef haline getirmiş işgalci Rus askerlerinin Erzurum'daki Aziziye Tapyası'na girmesinin ardından Türk halkı genci yaşlısı, erkeği kadını, tüfeği baltasıyla savunmaya geçti. Erzurum'un Çeperli köyünde dünyaya gelen ve 93 Harbi esnasında iki çocuk sahibi olan o Türk anası da Rus saldırılarına karşı boyun eğmedi. Kundaktaki bebeğini "Bebem anasız yaşar da vatansız yaşayamaz" şiarıyla geride bırakıp ön safta Rusların saldırısına karşı koymaya çıktı. Evladını geride bırakan mağrur Türk anası, "Bebeğimi bana Allah verdi, ben yine onu Allah'a emanet ediyorum" demiş, vatanı için ateşten gömlek giymiştir. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda bu kahraman Türk kadınına Kırkgöz soyadı verildi. 1955 yılında yılın annesi ve ordu ninesi seçilen gözü kara, kahraman, o vatansever Türk kadınını unutmadık. Vefatının 68. yıl dönümünde örnek bir Türk kadını olan Nene Hatun'u saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz.